Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biri olamaz? Biri değildir. Soru kökünün olumsuz olduğuna dikkat etmeliyim. Metin karşılaştırma bizim en önemli kazanımlarımızdan bir tanesi. Sorunun seçeneklerine baktığımda sorunun düşünceyi geliştirme yolları konusuyla alakalı olduğunu görüyorum. Karşılaştırmalar, sayısal veriler, örneklemeler ve benzetmeler düşünceyi geliştirme yolları konusuyla alakalıdır. İki metinde de çok dikkatli bir şekilde okuyup verilen seçeneklerin her ikisinde de olup olmadığını kontrol etmem gerekir. Maraton yaklaşık 42 kilometrelik uzun bir koşu. Ancak insanların maratonu hayvanlar alemindeki maratonun yanında önemsiz kalıyor diyor. Burada bir karşılaştırma söz konusudur. İnsanların maratonu ve hayvanlar alemindeki maraton diye. İkinci metinde de hayvanlar alemindeki ağırlık kaldırmada şampiyon kim olabilir? Akla ilk gelen hayvan tabii ki fil. Dünya üzerinde hiçbir hayvan Afrika filinin hortumuyla kaldırdığı ağırlığı kaldıramaz. Şurada benim karşılaştırmam vardır. Karşılaştırmayı buldum. Sayısal verilere dikkatle baktığımda 42 kilometrelik uzun bir koşu, 48 bin kilometrelik şuradaki sayısal veriler 850 kat bin fazlasını kaldırabiliyor. Hem birinci hem ikinci metinde ben bunları rahat bir şekilde görebilirim. Örneklemeleri nerede bulabiliriz? Ancak insanların maratonu hayvanlar alemindeki maratonun yanında önemsiz kalıyor. Kuzey sumrusu her yıl kuzey ve güney kutupları arasında 48 bin kilometrelik mesafe uçarak kat ediyor. Kırlangıçlar yaşamlarının büyük bir kısmını uçarak geçiriyor. Burada örneklendirmeler vardır. İkinci metinde de akla gelen ilk hayvan fil tabii ki diyor. Dünya üzerinde hiçbir hayvan Afrika filinin hortumuyla kaldırdığı ağırlığı kaldıramaz. Ancak ne yazık ki fil altın madalyaya aday bile olamaz. Çünkü filin kaldırdığı bu ağırlık kendi ağırlığının 1/4'i. Peki ya hayvan, hangi hayvan en güçlü dersiniz? Şaşıracaksınız ama gergedan böceği. Buralarda örneklendirmeler vardır. Soruda benzetmemiz bulunmamaktadır.